Arkadaşlar, sizler için yepyeni spoiler bilgilerle karşınızdayız. En büyük haber sizlere iletiyorum arkadaşlar. Herkesin korkulu rüyası Mine gelecekte konağa yerleşecek. Mine'nin bebeği ise sezon sonuna kadar düşecek. Mine karakteri linçlerden dolayı ayrılmak istiyor ve ikinci sezona onay vermedi arkadaşlar. Aldığım haberlere göre Zerrin'in de bebeği düşecek arkadaşlar. Fakat şimdilik yok. Demir ise gelecekte Zerrin'e aşık olacak. Bu aşk sadece tek taraflı olacak. Onu da belirtelim. Cihan ise hapse düşmek için Demir'in deposunu yakacak. Ve tabii ki Halis'i sorgulamadan hapisten çıkmayacak. Mine ise yakında Boran'la ilgili tüm gerçeği öğrenecek ve belirttiğimiz üzere Mine yakında konağa yerleşecek. Bundan sonra konakta neler yaşanacak? Tabii ki herkes merakla bekliyor.